bin dokuz yüz elli yedi yılında Doğu Türkistan'ın Yarkent vilayetinde dünyaya geldim. Ben dünyaya geldiğim yıllarda benim babam Seyit Abdülvelihan Hoca Efendigil Çin zindanlarında işkence çekmekteydi. Doğu Türkistan kıyametini yaşıyordu o yıllarda ve e, herkes vatanlarını terk edip, Doğu Türkistan'ı terk edip dış ülkelere göç etmeye başladı. Ve bin dokuz yüz altmış bir yılında göç etmek zorunda kalan ailem ve kafilelerle beraber Afganistan'a göç ettik. Afganistan'da dört sene kaldıktan sonra bin dokuz yüz altmış beş yılında Türkiye'nin kabul etmesiyle Türkiye'ye geldik. Türkiye'de kısa bir süre kaldıktan sonra hac münasebetiyle Suudi Arabistan'a gittik. Suudi Arabistan'da yaklaşık bir sene kaldık. Oradan tekrar Türkiye'ye geldik. Bizim eğitimimiz önemli olduğu için, Türkiye'de eğitim görmemiz için ailemiz Türkiye'ye dönmemizi istedi. Türkiye'de eğitimimize devam ederken aynı zamanda el sanatları ve halıcılık kurslarına devam ettim. Küçük yaşlarda halıcılık ustalık diploması ve sertifikalar aldım. İlkokulu bitirdikten bir sene sonra evlendirdiler beni. Arka arkaya çocuk sahibi oldum. Çocuklarımla beraber okudum, çocuklarımla beraber büyüdüm. Ve bu esnada babamın çok arzu ettiği bir hayaliydi göç hikayelerinin yazılması. Her zaman babam her fırsatta diyordu, kızım ben anlatayım sen yaz göç hikayelerini diye. Belki kitabı okuduktan sonra içeriği daha iyi anlayacaksın. Ben o yıllarda bizim dünyamız sadece Türkistan mahallesi olduğu için çok bunun şeysine varamadım. Yani değerini anlayamadım göç hikayelerinin yazılmasının. Öncelikle Erciyes Üniversitesi'ndeki hocalarımızın tavsiyeleri, tavsiyeleriyle dünyaca ünlü olan Doğu Türkistan Uygur Mutfak Kültürü kitabını yazdım. Zaten ben çocukluğumdan beri şiire aşina bir insanım. Şiiri çok severim. Bizim büyüğümüz, dava adamı, büyük dava adamı, bizim liderlerimizden Mehmet Emin Buğra Bey'in ki şiirlerini çocuk yaşlarda, çok küçük yaşlarda ezberlemiştim ve o şiirden çok büyük ilham almıştım. Ve buradaki milliyetçi şiir, şairlerin de şiirleri, aşıkların şiirleri, kitapları bana çok büyük ilham verdi. Tabii ki en başta tabii bizim gönlü, yüreklerimize vurulan göç maceralarımız, yani göç maceralarında vurulan sıcak mühürler. O tabii ki bize şiir yazmaya dürtükledi, bir dürtü oldu. Çocuk yaşlarından beri yazdığım şiirleri dergilerde yavaş yavaş, işte Erciyes dergisi, burada Erciyes dergisinin çeşitli kollarında falan Kayseri'de yayınladık. Ondan sonra İstanbul'a biz, eşim emekli olduktan sonra İstanbul'a taşındık. Orada büyüklerimiz istediler eşimin de orada bir hizmet yapmasını, gönüllü olarak hizmet yapmasını. Ve e, orada çeşitli etkinliklerde bulundum ben. Şimdi onları anlatırsam çok uzun sürecek. O yüzden kısa göç hikayelerinden Yemek kitabından sonra ilk önce zaten doksan sekizde Gök Bayrak Sevdası adlı kitabım çıkmıştı. Daha sonra işte yemek kitabını bastırdık. Ondan sonra tekrar iki tane tercüme kitabım çıktı. Onlardan birisi Süyüngül Canışef Hanım'ınki Hatıraları, Doğu Türkistan'da on bir sene zindanlarda yatmış, işkence çekmiş olan Süyüngül Canışef Hanım'ınki Hayat Hatıraları. Diğeri de bizim sürgünde, sürgünde yaşayan Uygurlarınki Cumhurbaşkanı Ahmet İgenberdi Bey'inki şiir kitabı Hicran Derdi. Süngül Hanım'ın kitabının ismi Gözyaşlarıyla Islanan Topraklar. O da Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı'ndan çıktı. Daha sonra işte Ahmet İgenberdi Bey'inki Hicran Derdi kitabını imza, tercüme ettim. Bu kitapları Arap alfabesi Uygur Türkçesinden Türkiye Türkçesi Latin alfabesine tercüme etmek nasip oldu. Daha sonra işte bu göç hikayelerini çok istediler ama arada tabii göç, yine şiirlerim birikmişti, çok isteyenler vardı. İki tane daha şiir kitabı yayınlamak nasip oldu. Biri Gök Bayrak Sevdası iki, Ben Türkistan Kızıyım adlı iki tane şiir kitabı daha yayınlamak nasip oldu. Bu göç hikayelerinde iki bin sekiz senesinde başladık. Çeşitli engeller çıktı önümüze, çeşitli ailevi problemlerimiz, sağlık problemleri derken çok uzadı ve Allah'a çok şükürler olsun ki iki bin on üç yılı bundan on gün önce şiir e, kitabımız elimize geldi. Ve tabii ki bütün bekleyenler kadar ben de çok sevindim. Benim babamın bana vasiyeti, kendimin de çok arzu etmiş olduğum bizden sonraki neslimizin e, nereden geldiğimizi, niçin geldiğimizi bilmeleri için çok önemli bir vesikaydı. Bu kitap İstanbul'dan Kayseri'ye yola çıkmadan iki saat önce elimize ulaştı. Bununla beraber sekizinci kitabım neşir olundu. Ve bugüne kadar pek çok makaleler dergilerde yayınladım ve birçok büyüğümüzün makalelerini tercüme ettim. Yani sergiler açtım. Bu faaliyetleri anlatırsak bugün akşama kadar bitmeyecek ve bugün burada Kayseri'de, bizim ikinci vatanımız Kayseri'deyiz. Sizle, sizlerle beraberiz. Burada Kayserili kardeşlerimize kitap imzalamaktan çok mutluyum ve şeref duyuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Ben orada bir bizim öğrenci orada söylüyor.